Yaşamdan haberlere hoş geldiniz. Doğrarken çektiğiniz gözyaşlarına rağmen hiç kimsenin vazgeçemediği yemeklerin sultanı olan soğan tam bir şifa kaynağıdır. Soğanın içeriğinde yer alan antioksidanlar sağlığımız için oldukça yararlıdır. Peki soğan ve süt bir araya gelirse ne olur düşündünüz mü hiç? Muhtemelen hiçbirinizin aklının ucundan geçmedi. Fakat birazdan vereceğimiz bu sağlıklı içecek vazgeçilmeziniz olacak. Çünkü bu karışımın kalbi güçlendirdiği, kanın pıhtılaşmasını önlediği, birçoğunuzun sorunu olan kansızlığa yardımcı olarak kan yaptığı, safra kesesi salgısını artırdığı ve taş oluşumunu önlediği bilinmektedir. Ayrıca soğan süt karışımının kanser üzerinde olumlu etki gösterdiği söylenmektedir. Aynı zamanda bunama hastalığı olan Alzheimer'a da iyi geldiği söyleniyor. Bacak ve vücudun belirli bölgelerinde oluşan ödem için de bu tarif iyi geliyor. Gripin bir numaralı şifası olan bu içecek, kış aylarında hastalıklardan koruyacak bir iksir gibidir. İşte o müthiş karışımın yapılışı ve kullanımı. Malzemelerimiz: yarım litre süt, 1 adet soğan, 4 diş sarımsak. Soğan ve sarımsakları 4-5 parçaya kesin ve sütün üzerine ekleyin. Şimdi bunu kaynatın. Ilık haldeyken süzün ve içine bir tatlı kaşığı bal atın. İşte muhteşem karışım hazır. Şimdi bunu gün içinde belirli aralıklarla bir su bardağı kadar tüketin. Soğan güçlü bir antibiyotik olarak bilinir ve hastalıklara yakalanmama noktasında ciddi katkılarda bulunur. Hastalık durumunda iyileşme sürecini hızlandırır. Soğan özellikle enfeksiyon hastalıklarına karşı etkilidir. Soğan kükürt, lif, B ve C vitamini açısından zengin bir besin kaynağıdır. Keskin kokusu bazen rahatsızlık verebilir. Ancak tüketilmesinde ciddi faydalar vardır. Süt ise sağlıklı beslenme, özellikle de çocuklar için vazgeçilmez bir besin maddesidir. Süt, A ve C vitaminleri açısından zengin bir besin kaynağıdır. Bunun yanında önemli derecede kalsiyum ve potasyum içermektedir. Bu da kemik gelişimi için çok önemlidir. Ayrıca protein ve demir gibi diğer maddeleri de içerir. Bu iki muhteşem besinin bir araya gelmesiyle oluşan bu karışım sizi hastalıklardan koruyacaktır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.